Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni nesil bir polinom sorusu çözeceğiz. Garson Erhan falan filan adet zeytini her birine eşit adet olacak biçimde x kare artı x tane tabağa dağıttığında 8 tane zeytin artıyor. X kare artı x tane tabak var şekilde gösterilmiş. Buna göre kullanılan tabak sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi düşünelim, elimizde bu kadar zeytin var ve bu kadar da tabak var. Her bir tabağa ne kadar zeytin düşüyor? Bunu nasıl buluruz arkadaşlar? Toplam zeytin sayısını tabak sayısına böldüğümüzde her bir tabağa kaç tane zeytin düştüğünü bulabiliriz. Fakat diyor ki artı 8 tane de zeytin var. Bunu unutma. O zaman şöyle düşünelim. Biz bu polinoma px diyelim. Şu polinoma da qx diyelim. Ne yapacağız? Px'i qx'e böleceğiz. Kalan da kaç olacak arkadaşlar? 8 olacak. 8 tane zeytin arttığı için. Şimdi polinom sorularında nasıl yapıyorduk? İsterseniz uzun uzun bölme işlemi yapabilirsiniz. Bunu buna bölerek işte x küpte x kare kaç tane x tane x ile çarparım falan filan, işte çıkartırım, devam ederim, çok uzun olur. Kısa yoldan nasıl yapıyorduk böyle soruları? Hemen böleni sıfıra eşitliyorduk arkadaşlar. X kare eşittir artı x at karşıya eksi x olur. Demek ki ben x kare yerine eksi x yazacağım ve kalanı kaça eşitleyeceğim arkadaşlar? 8'e eşitleyeceğim. Hemen yazalım. X kübü ben parçalayabilirim. Nasıl parçalarım? X kare çarpı x şeklinde parçalayabilirim. X kare yerine kaç yazarım peki? Eksi x yazarım. Eksi x çarpı x'ten ne gelir? Eksi x kare gelir. Devam ediyoruz. Artı x kare artı 2x eksi 10. Eşittir kaç diyeceğiz? 8 diyeceğiz. Eksi x kare artı x kare ne oldu arkadaşlar? Gitti. 2x eşittir at karşıya 18. X'imiz buradan kaç geldi arkadaşlar? 9 geldi. Benden ne istiyor? Kullanılan tabak sayısı. Zaten tabak sayısını bana x kare artı x olarak vermiş miydi? X yerine kaç koyacağız? 9. 9 kere 9 81 artı 9 da buradan geldi. Demek ki cevabımız 90'mış.